Uzat uzat uzat. Herkes at herkes. Let's spam let's spam let's spam.
Uzat, fazla, fazla gözüksün. Fazla gözüksün. Hadi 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 hadi.
Aynen aynen aynen. Let's spam. At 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 at.
Devam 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 devam.
At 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 at. Tamam.
Ölüyor ölüyor, öldürdüm cici. kırk sekiz kimde la kırk sekiz bana.
Alamadım.
A C oyunda kutusuymuş bu arada.
Burası Esenyurt, farklı gelebilir. İçip sızanlar kuytu köşededir.
Kesin.
Gözlerine bakma, kafanı kırabilir.
Abi şey kırdı ben niye?
Bir anda her şeyini sikip atabilir. Yolda giderken hal üstlerini gör. Tribe girmesen de hayatını yaşa. Torbacıların hepsi kuytu köşede. Bizim müptezeller hep peşinde. Bu neyin tribi, geçmiyor kafası. Kalp krizi geçirecek atın kafası. Şekerli kafaların hepsi patladı. Sonrasında yalan oldu bakalayı. Memur amcalar hep peşimizde, arkana bakma lan çekil köşeye. Memur amcalar hep peşimizde, arkana bakma lan çekil köşeye. Otmali Jamaika bonzayimiz var, kaybettik bir buçuk ton esrar. Köprü altında bizim çocuklar, yerlerde ot kubar arıyorlar. Farklıyım bugün, bugün de farklı.
Suratıma gülme lan, inan ki patlarım.
Ayan abiler yine mevzu peşinde, sallama satırlar ve yine elinde. Eline diline hakim ol, bizi dinle. Bilekler konuşur, mevzu derinde.
Selamun aleyküm, ben infaz. Rap dedin mi hani patlıyor gırtlak. Sözlere başlama hadi bir duman alak. Sağdan döneceksin sakın ha şaşırma. Bir duman sonrasında patlamaya beş dakika geçti diyor evim nerede? Kuytu köşelerde pilot peşinde. Daha